Merhaba, ben Atalay Turhan. Yeni bir Max dersine daha hoş geldin. Bugünkü dersimde Coffee Table, yani bir sehpa modellemesi yapacağız. İsterseniz detaylara hemen başlayalım. Öncelikle buradaki AutoCAD çizimimi sahnede bir Isolate moduna geçirelim. Şurada sahnemi izole ediyorum. Isolate Selection. Seleksiyonu Isolate. Evet. Sonrasında hatırlarsanız geçen ders şurada sofamızı, koltuğumuzu modellemiştik. Şimdi ise Coffee Table kısmına geçelim ve sehpamızı adım adım modelleyelim. AutoCAD çizimini referans alarak ilerleyeceksek şöyle başlayalım. Şöyle çizime biraz yaklaşıyorum. Ve buradan Shapes'e giriyorum. Ve Rectangle komutundan Snaps'lerimi açıyorum. Snaps'lerimi ilk açtığımda yalnızca vertex'leri yakala diyorum. Ve Options'tan işte Frozen, dondurmuş objeleri de yakaladım. Biraz yaklaşalım isterseniz. Tıkladım. Şu rectangle'ımı çiziyorum. Evet. Sonrasında buradan Modify, Modifier, buradan da Extrude. Extrude işleminde buna bir kalınlık da tanımlayalım. Amount değerini soruyor. 4 santim bir kalınlığı olsun. Yeterli mi? 4 veya 5 santim bir değer fazlası yeterli olacaktır. Yani maksimum değerimiz 5 olsun. Maximum amount. Şimdi bunun yüksekliğini ayarlarım. Şimdi toplam yüksekliği, totaldeki mesafe 50 birim olacak. Zaten bu 5 birim. O zaman 45 birim olarak girelim. Move komutuna geldim. Z position, buraya Z pozisyonuna 45 birim yukarı kaldır dedim. Toplamdaki yüksekliğim 50 birim olmalı. Evet, yüksekliğimizi ayarladık. Tabii ki daha ergonomik yapmak istiyorsak buralara fillet veya chamfer etkisi vermemiz gerekir. Tabii şu an bu minik dokunuşlar en son aşamada yapılsa daha iyi olur. Çünkü daha kütlesel olarak modelleme tamamlanmadı. Şöyle devam edelim. Burada bir rectangle daha çizeceğim. Snaps'im açık. Tabii hangi yöne çalışacağımı bilemiyorum. AutoGrid özelliğini açtım ve şimdi artık hangi yönde çalışacağımı biliyorum. Yeşil aks yukarı bakarken şöyle Bir tane çizimi başlatıyorum. Ne kadarlık bir şöyle ilerlesin. Şöyle yeterli. Fazla fazla çizdim. Bunu düzenleyeceğiz. Modify'a gidelim. Şimdi Rectangle'ın alt menüsü olmadığı için bunu direkt olarak editlemek problem olabilir. Modify listesine gidip genelde ne yapıyorduk? Önceki dersi takip ettiyseniz Edit Spline'e düzenliyorduk iki boyutlu modellerimizi. Buradan Vertex noktasal düzenlemeyi aktif ettim. Buradaki vertexlerimi seçip bunları biraz çekiştireceğim. Bunu da şöyle yapalım. Bunu tuttum. Şöyle alıyorum. Şuradaki çizimin köşesine bıraktım. Tabii ki şu var. Fark ettiyseniz az önce çekiştirirken obje yumuşamaya çalıştı. Daha smooth bir görüntü yaratmaya çalıştı ama benim amacım o değil biliyorsunuz. Daha kompakt bir design elde etmek istiyorum. Bu yüzden vertexlerimi komple seçip bunları Bezier Corner yerine, yani kontrollü yumuşatma yerine smooth da smooth'da göreceksiniz, şöyle çok abartı olacaktır. Corner, daha dik açılı bir çizim haline getiriyorum. Evet, şu anda bir bakıyorum. Her şey yolunda mı? Ben yumuşatmayı Max'e bırakabilirdim ama Max şu anki smooth'u biraz abartılı verdi. Ben bunları biraz da manuel bir yumuşatma istiyorum köşelerde. Daha benim kontrolümde olsun bu yumuşatmalar. Tüm vertexler seçiliyken bakın seçili vertexler kızıl tonlarda görünür. Aşağıya doğru biraz inelim. Şimdi aşağıya doğru indiğinizde şöyle AutoCAD'i anımsatacak bazı menüler göreceksiniz. İşte fillet, chamfer gibi komutlarımız var. İstersen diyor burada serbest çalış, istersen de burada manuel bir değer gir. Ben burada fillet değerine ne kadar gireceğim, tabi burada spontane hareket etmeyelim isterseniz. Şuradaki mesafeyi bir ölçelim. Gerçekte bize ne kadar değer istiyor. Create menüsüne geliyorum. Şurada Helpers, yardımcılara geldim. Yardımcılar kısmında Tape, şerit metreme giriyorum. Yani bizim mezuramız. Snaps'lerim açık. Yalnızca vertex'ler açık. Şöyle bakın tıkladım. Şöyle total distance 5 birim. Küsuratlar çok önemli değil. Dolayısıyla metremi sildim. Tamam, artık ne kadar smoothlayacağımı biliyorum.
Zoom hatası için klavyeden Z tuşuna basabilirsiniz. Press Z. Modify kısmından vertexlerim seçili. Buraya 5 birim yumuşat dedim. Gayet güzel bir etki. Komuttan çıkalım. Kalınlığını soruyor. Kalınlığını ölçmeyi unuttuk tabii. Bunu da ölçelim. Şöyle. O da yaklaşık herhalde 5 birimdir. Evet, o da 5 birim. Şöyle. Kalınlığımızı da verelim. Buraya da bakın şöyle bir şey yapacağım önce. E'lerden Extrude attım. Generate Mapping açık. Gelecekte buna bir materyal atacaksak Generate açık kalsın. 5 birim yaptığım zaman bakın şurada outside dışa doğru verdi. Ben buraya negatif bir değer gireceğim. Şöyle eksi 5. Tabii bu bir alüminyum bir taşıyıcı olacak strüktürel bakımdan. O yüzden içinin dolu olması çok şık bir hareket olmayacaktır. Şöyle yapacağız. Buna böyle görünmemesi için ya bunu uzun yoldan Edit Poly ile içerisini boşaltacağız ya da hiç Edit Poly'e girmeseniz bile yine de modifiye edebilirsiniz. Bakın. Şurada Capping, şapkalama veya kapatma menümüz var. Kapatalım mı burayı diyor. Başlangıç ve bitiş kısmına kapatalım cap. Hayır diyorum. Yok, kapatma diyorum. Bakın yok, kapatma dediğinizde içini boşalt. Bakın hiç Edit Poly'e girmeden bile bu işlemi yapabildiğinizi siz de gördünüz. İsterseniz bir de buna bir thickness, bir kalınlık verelim. Kalınlığı da şöyle, yine Edit Poly'e girmeme gerek yok. İstersem Edit Poly'de yapabilirim ama ben yine daha simple yaklaşacağım olaya. Shell. Bakın shell ile bir kabuk modifiyesi verdi. Kabukla ona bir kalınlık katabilirsiniz. Yalnız içe doğru yaptı. Burayı da outdoor amount, dışa veren değeri sıfırlayacağım. Nasıl reset yapabilirsiniz? Yön okuna girip farenizin sağ tuşuna right click derseniz sıfırlayacaktır. Ve buraya değerimi giriyorum. Mesela 0,5 santim içe doğru inner. İçe doğru bir değer girdim ve daha şık bir hareket kazandım. Gayet güzel görünüyor. Peki bir daha modellemekle uğraşmayalım. Yan tarafa da bunun bir kopyasını alalım. Yan tarafa kopyasını alırken kopyanın yönünü bozmamam gerekiyor. Yani tek bir yöne kilitlenmem gerekiyor. Yeşil aksa kilitleneceğim. Şurada XY açık. Transform Gizmo. Yeşil aksa kilitlen diyorum.
Siz bu menüyü göremiyorsanız bakın sağ klik Axis Constraint, aksları sınırlandıralım diye soruyor. Tabii ki. Tek yönde çalışacaksanız tabii ki. Space'e kilitleniyorum. Şurada Selection Lock seçim kilidi ve bunu Shift tuşuyla alıyorum. Şuradaki köşeye bıraktım. Tabii ki tam oturmadı. Bağımsız kopyasını aldım şimdilik. Tam oturtturabilmek için şurada diyorum ki Edge, Edge Segment, kenar veya segmentları yakala diyorum. Tuttum ve tam oturtturdum, görüyorsunuz. İşlem şöyle başarılı bir şekilde oldu. Fakat snap'lerimi kapattım. Şimdi burada oval bir dönüş yaptım. Daha asimetrik bir hareket olsun diye. Bunu da daha kompakt bıraktım. Ama tabii bu kadar da sadelik de olmaz. Buraya yumuşatma yaparsam, burası da yumuşak. Kendimi fazladan tekrar etmiş olacağım. O yüzden buraya biraz daha sert bir geçiş yaparsam daha iyi olabilir. Bakın objeyi seçerken yanlışlıkla kaydırdığınızı düşünüyorsanız şurada Move'la seçmeyin objenizi. Tek amacınız seçmekse şurada Select Object var. Objeyi sadece seçer. Başka hiçbir işlem yapmayacaktır. Bunu da küçük bir hatırlatma olarak verelim. Şimdi Edit Poly atalım artık. Edit Poly atıyorum. Ki yine Edit Poly atmadan da bu işlemleri yapabiliriz ama şu Edit Poly'de küçük bir hatırlatalım dedim. Yine Edit Poly'e girmeden de yine bu chamfer hareketini yapabiliriz. Bunu da unutmayın. Segmentlarımı seçtim. Aşağıya doğru iniyorum. Şurada chamfer. Chamfer'ın yanında Setting, daha detaylı görmek için. Evet, yumuşatmayı yaptı. Ben 1 santim fazla geldiğini düşünüyorum. Yine 0,5 minik bir hareket katıyorum. Çok abartmak istemiyorum. Artık yapacağınız fillet veya chamfer işlemleri objeyi olduğundan daha inceymiş gibi gösterecektir. Böyle bu şekilde görsel bir illüzyon da kazanabilirsiniz. Bu birçok tasarımda yapılan klişe bir hiledir. Siz de yapın. Yeşil tike bastım, onayladım. Edit Poly'e basarak şuradaki sehpa modellememi tamamladım. İstersem son aşamada bunları Attach'le birbirine ekleyebilirim. Sağ tuş veya siz buradan ne yapabilirsiniz? Grouping yapabilirsiniz. Gruplama yapabilirsiniz. Evet. Coffee Table sehpa modellememizde tamamlamış olduk. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.